Merhaba, ben Umut Kılıç. Bu videoda Paul Morphy'nin Londra'da yaptığı dostluk maçlarından sonra gerçek bir ünvan maçı olarak kabul edebileceğimiz Paul Morphy, Johann Löwenthal arasındaki oynanmış olan 14 oyunluk maçtan iki tanesini inceleyeceğiz. Löwenthal'e karşı Paul Morphy'nin 9-3'lük bir skoru var. İki oyunda berabere bitiyor. Yapılan anlaşma gereğince 9 puana ulaşan ilk oyuncu maçı kazanacaktı. Biz aralarında yapmış oldukları bu maçın 4. ve 6. oyunlarını inceleyeceğiz. Şimdi hızlıca oyunlarımıza geçelim. İlk oyunda Morphy beyazlarla oynuyor, Löwenthal siyahlarla. E4 ile başlıyor Morphy. E5, F4. Yine şah gambiti Morphy'nin favorilerinden. Fil C5 oynuyor Löwenthal. At F3, D6, C3, fil G4. Bu fil G4 hamlesi D4 şekilde D4'ü kesmek için oynanıyor ama açılış prensiplerine aykırı. Yani bu şekilde biz bugün atları çıkmadan filleri çıkmıyoruz. Devam edelim. Fil E2, fil alır F3, fil alır F3. Şimdi de bu şekilde siyahlar fil çiftinden vazgeçmiş oldu. Fil alır F3, at C6, B4, fil B6, B5, at C7, D4. Şimdi bu şekilde Morphy kendisine güçlü bir merkez oluşturuyor. B5 piyonuna baskı var. Burada E alır F4 oynuyor rakibi ama bu aslında doğru değil. Bunun yerine E alır D4 oynamak doğru. Çünkü bu şekilde Morphy piyon oynamaya zorlayacaktı. Ama oyundaki hamleden sonra Morphy yine bir oyuna bir alet daha geliştirmiş oluyor. Tempoyla bu şekilde. At G6'dan sonra fil E3 geliyor. At F6, at D2, rok, rok. Buraları hızlıca geçebiliriz. H6, A4, C6. Bu da işte tehdit olan A5 hamlesini kesmek için oynanıyor. Vezir E2, kale E8, vezir D3. Bu tip durumlarda veziri kale ile aynı dikeyde tutmamak doğru bir yaklaşım. Vezir D3, D5 sürüyor burada Löwenthal. Şimdi bu D5 hamlesi aslında siyahların kendisine yapabileceği en büyük kötülük. Çünkü beyazın gördüğünüz gibi aletleri iyi yerleşmiş durumda ve güçlü bir merkezi var. Tek problemi E5 sürememesi. Ama burada rakibi ona açıkçası yardım etmiş ve E5 sürme imkanı vermiş ona. Bu sayede de artık beyazın net bir üstünlüğü oluşuyor. Çünkü gördüğünüz gibi bu savunma atı buradan kovulacak ve beyaz taşlar çok daha rahat baskı yapabilecek. At D7'ye gidiyor. Şimdi burada Bir tur şah, beyazların bir tur şah H1 oynaması gerekiyor. Şah H1 oynamadığı için az sonra göstereceğim hamleye olanak sağlıyor siyahlara. Fil H5 oynuyor burada Morphy. Buna karşı da Löwenthal herhangi bir problem görmediği için kale E6 hamlesini yapıyor. Şimdi kale E6 ile bu fil alır G6'dan sonra kale alır G6 yapmayı düşünüyor. Ama bu aslında oyunu kaybeden hata oluyor. Şimdi burada siyahların oyunda kalabilmek için tek bir savunması var. O da D'deki atla bu şekilde E5 atını almak. Neden? Çünkü D alır E5 hamlesinden sonra kale alır E5 oynuyorsunuz. Şimdi hem bu fil hem bu fil iki file aynı anda kale saldırdığı için bu çatal yüzünden siyahlar aleti geri alıyor. Aleti kurtarmaya çalışırsa Morphy, fil alır B6 oynadığında ise vezir alır B6 şah hamlesi yüzünden, işte bu şah temposu yüzünden en başta bahsettiğim şah H1 oynanması gerektiği için ve oynanmadığı için siyahlar oyuna devam edebiliyor ve oyunu kurtarabiliyor. Bakın gördüğünüz gibi aletler girdi oyuna, herhangi bir problem yok. O yüzden burada fil H5 yerine doğru hamle şah H1'di. Ama kale E6 hamlesinden sonra Morphy yine beklenmeyen bir taktik oluşturuyor. Önce A5 ile fili kovuyor. Fil C7 ve burada umulmadık bir anda yine kale F7 mükemmel hamlesiyle oyunu kazanıyor. Şimdi şah F7 zorunlu. Çünkü 7. yatayda o kaleyi tutamayız. Şah alır F7'den sonra vezir F5 şah, şah E7, fil alır G6. Şimdi kaleye karşı at ve bir piyon aldık. Yani kalite verdik. Buna karşı bir tane piyon aldı Morphy. Ama gördüğünüz gibi siyah şahın güvenliği yok. Vezir G8, fil F2. Şimdi tehdit basitçe fil H4 şah. Bunu durduramıyor. At alır E5 oynuyor. Bu at alır E5 hamlesini az önce gösterdiğim gibi çok daha önceden yapması gerekiyordu Löwenthal'in. D alır E5, kale F8, fil C5 şah. Şimdi burada kale düşüyor ama zaten siyahların savunma hamlesi yok. Şah D8, fil alır F8, kale alır E5, vezir F2. Son duruma baktığımız zaman gördüğünüz gibi şu şekilde bir at ve bir fil, yani iki alet fazlası var Morphy'nin. Kale E6, B6 ile bu fili rahatsız ediyor ama asıl amacı buradan hat açmak. Bu değişimlerden sonra gördüğünüz gibi A hattı da açıldı. Burada Löwenthal kale alır G6 oynuyor. Yani durumun ne kadar sıkıntılı olduğunu gösterebilmek adına Örneğin fil E5 oynamış olsun. Herhangi bir varyant gösteriyorum. Hemen kale D8 şah geliyor. Şah D7'den sonra vezir F5 geliyor. Ve burada siyahların herhangi bir savunması kalmıyor. Örneğin fil alır C3 yapmış olsa fil E8 ile bu şekilde mat yapacak. Gördüğünüz gibi konum oldukça problemli. İki alet geri zaten. A alır B6, kale alır G6, B alır C7, şah, şah alır C7 ve kale B1 hamlesinden sonra bu vezir B6 şah tehdidi nedeniyle oyunu bırakıyor. Yani D4, belki D4 sürebilirdi burada. Ama oyunu uzatmak dışında herhangi bir şey yapmayacak. Net alet eksiği var. Evet, bu oyun bu şekilde ilk oyun. Hemen hızlıca diğer oyunumuza da geçelim. Evet, Morphy burada da beyazlarla oynuyor. E4 ile başlıyor. C5, D4, C alır D4, at F3, at C6, at alır D4 ve E5. Löwenthal'in bu varyantı devamlı oynadığı için kendi adında bir Sicilya savunmasında bu şekilde Löwenthal varyantı da var. Bu gördüğünüz açılış aslında, bu gördüğünüz konum çok önceden Labourdonnais tarafından zaten oynanıyordu. Bununla ilgili hatta bir tane oyununu paylaşmıştık. İncelemesini yapmıştık. Ama burada Löwenthal'e ait ayrı bir varyant var. At B5 hamlesinden sonra eğer Morphy burada at B5 oynasa örneğin, buna karşı A6 sürüyor. At D6 şah, fil alır D6, vezir alır D6 ve vezir F6 hamleleriyle bu şekilde Löwenthal varyantı oluşmuş oluyor. Löwenthal'in oyununu gösterirken bunu da paylaşmak istedim. Atlamış olmayalım. Devam edelim. Burada Morphy E5 hamlesinden sonra at alır C6 oynuyor. B alır C6, fil C4, at F6. Morphy C6'daki atıyla değiştiği için, yani bu B piyonunun C6'ya gelmesi nedeniyle şimdi siyahların burada güçlü bir merkezi var ve bu D5 temposuna dikkat etmesi gerekiyor beyazların. At F6'dan sonra rok oynuyor Morphy ve buna karşı D5 geliyor. Bu D5 hamlesi aslında prensip olarak doğru ama erken. Yani öncesinde burada siyahlar file 7 ve rok atsa kendisi için çok daha iyi olacaktı. D5, D5'ten sonra E alır D5, C alır D5, fil B5 şah, fil D7, fil alır D7 şah, şah alır D7, kale E1, fil D6, at C3. Şimdi burada artık kesinlikle rok atılması gerekiyor. Ama bu fil G5 hamlesi oldukça rahatsız edici. Bunu da belirtmekte fayda var. E4 sürüyor. E4 tamamen zaman kaybı ve siyahlara hiçbir şey vermiyor. Fil G5, Ve at G4 oynuyor. Yani burada Löwenthal kendi şahını rok yapıp saklamak yerine atı ve filiyle şu şekilde beyaz şaha karşı saldırıya geçmek istiyor. Ama bu tabii ki sonuçsuz kalacak. Çünkü G4'teki at vezir tarafından korunuyor. Yani vezir bağlı. Dolayısıyla vezirin herhangi bir şekilde beyaz şaha saldırı yapma şansı yok. Dolayısıyla sonuçsuz kalacak olan bu saldırı siyah tamamen oyunu kaybettiriyor. Devam edelim. Vezir alır D5. Fil alır H2 şah. Şah H1. Vezir alır D5. At alır D5. Löwenthal muhtemelen bu vezir takasına güveniyordu. Yani nasıl olsa vezirleri değişiyoruz, o zaman problem yok diye düşünmüş olabilir. Halbuki şu anda iki tane tehdidi var beyazların. Birincisi at C7 ile bu şekilde çatal atmak ve ikincisi de bu fili hapsetmek. Hatta şöyle hem G3 ile bu fil hapsedilebilir veya F3 ile bu ata saldırıp aynı zamanda şah da bu file baskı yaptığı için aletlerden bir tanesinin düşürme tehdidi var. Dolayısıyla bu kadar fazla tehdidi siyahların kurtarması mümkün değil. Küçük rok hamlesinden sonra F3 sürüyor. E alır F3, G alır F3 ve gördüğünüz gibi şimdi hem bu at hem bu fil aynı anda saldırı altında. At E5 oynuyor. At E5 ile mantık şu, yani aldıktan sonra şu şekilde alarak çatal atacak. Yani kaleye karşı tabii ki iki alet var. Bu konum yine kayıp ama en azından daha dirençli bir oyun olacak. Bunu planlıyor. At E5 hamlesinden sonra basitçe kale E3 ile Morphy izin vermiyor buna. F6 sürüyor. Şah alır H2. Evet. Fil düştü. Kale A D8 ata saldırıyor. Ve burada Morphy çok şık bir hamle yapıyor. Gördüğünüz gibi şöyle. Kale alır E5. Hangi varyanta girerse girsin bir alet önde artık Morphy. Yani oyunda zaten FG5 oynanıyor. Diğerini de biz gösterelim. Mesela F alır E5 hamlesinden sonra fil alır D8, kale alır D8. Gördüğünüz gibi net bir alet önde kalacaktı. Bunun yerine kale E5 hamlesinden sonra F alır G5 oynuyor rakibi. Şah G3 ile piyonu korudu. H6, C4, kale F7, kale A E1, şah F8, C5, G6. Bu G6 hamlesini mantığını da şöyle söyleyelim. Piyonun sürüşünü durduramadığı için Löwenthal kaleyi buraya gelip piyona saldırmak istiyor. Ama mesela hemen gelse, örneğin bu şekilde kale C8 oynamış olsa buna karşı Morphy kaleye aldırış etmeden bu şekilde C6 sürebilecek. Çünkü kale alır C6'dan sonra buradan mat var. Dolayısıyla önce Kendi şahını bu şekilde G6 hamlesiyle kaçış karesi yaratıyor. Ama yine kurtulamıyor. C6 sürüyor buna karşı Morphy. Kale C8, C7. Gördüğünüz gibi piyon hızlı bir şekilde hiçbir sorun yaşamadan C7 karesine kadar geldi. Burada kale alır C7 oynuyor. Artık bir kale eksik. Yani o normalde oynamasına gerek yok Löwenthal'in ama burada yine de Morphy oyunu çok şık bir şekilde bitiriyor. Ve Löwenthal'in oyuna devam etmesinin anlamsız olduğunu kendisine gösteriyor. Yani beklenenin aksine şu şekilde at alır C7, kale alır C7 değil. Bir ara hamle yapıyor bu şekilde. Kale E8 şah. Şah G7. Şimdi at alır C7. Yani hiçbir şekilde rakibe fırsat vermiyor. Tabii ki kale alır C7'den sonra kale E7 şah, şah E7, kale E7, kale E7 şahla net bir kale önde bir şekilde oyunu hızlıca bitirecek. Morphy ve Löwenthal arasında oynanmış olan iki oyunu inceledik. Bundan sonraki dönemde 1858 yılında bu maçları Londra'da tamamladıktan sonra Londra'da açık herkesi sırasıyla yendikten sonra daha doğrusu Morphy artık Paris'e geçiyor ve bu sefer Paris'te oranın en güçlü oyuncularına karşı dostluk maçları ve bir de gayri resmi diyebileceğimiz ünvan maçları yapıyor ve bu şekilde yolculuğunu tamamlamış oluyor. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videoda görüşmek üzere.